Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizinle birlikte kovalent bağın tanımını yapacağız. Apolar kovalent bağ ve polar kovalent bağdan bahsedip kovalent bağlı bileşiklerin Lewis yapısı üzerinde duracağız. Ve bu başlıklarla ilgili örnekler çözerek de konuyu pekiştirmiş olacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle ben şu boşluğa yazmak istiyorum. Kovalent bağ dediğimiz ifade ametal artı ametal atomları arasında gerçekleşir. Bakın bu çok önemli. Ametal ametal atomları arasında elektron ortaklaşması ile oluşan bağ türüne biz kovalent bağ deriz, tamam? Dolayısıyla kovalent bağın genel olarak tanımı bu. O zaman baktığımızda burada atomlar arasında elektron, bakın buraya yazalım, elektron ortaklaşması sonucu oluşan bağ türüne biz nasıl bağ diyeceğiz arkadaşlar? Kovalent bağ diyeceğiz. Tabii hangi atomlar arasında? Ametal atomlar arasında elektron ortaklaşmasıyla oluşan bağ kovalent bağ. Bileşiğin ismi de kovalent bileşiktir. Şimdi kovalent bileşikler için veya kovalent bağlar için şunları söyleyebiliriz. Kovalent bileşikler çoğunlukla ametal atomlar arasında oluşur. Ha burada şunu diyebilirsiniz. Ne demek hocam? Çoğunlukla kelimesini kullandınız, daima olmaz mı bu? Şimdi bazen mesela yarı metalle ametal arasında da kovalent bağ oluşabiliyor. Mesela BH3 dediğimiz bileşik. Burada bor yarı metaldir, hidrojen ametaldir. Öğrenci bor yarı metal denildiği zaman metal, hidrojen ametal olunca direkt buna iyonik bağ diyor. Hayır arkadaşlar, bu kovalent bağdır. Onun için burada çoğunlukla kelimesi kullanılır. Bir de kovalent bağ güçlü bir etkileşimdir. Güçlü etkileşimler kendi arasında iyonik, kovalent, metalik diye ayrılır. Ve kovalent bağ güçlü etkileşim olduğu için atomları bir arada tutan bağdır arkadaşlar. Ve kovalent bağın oluşabilmesi için değerlik elektronların ortaklaşa kullanılması gerekir. Yani elektron ortaklaşmasıyla meydana gelir arkadaşlar. Şimdi kovalent bağda kendi içerisinde şuraya da göstermek istiyorum. İkiye ayrılır. Apolar kovalent bağ, bakın apolar kovalent bağ ve polar kovalent bağ diye de kovalent bağ kendi içerisinde ikiye ayrılır. Nedir apolar kovalent bağ? Aynı cins ametallerden oluşan bağ apolar kovalent bağ diyeceğiz biz. Nasıl yani hocam? Bakın burada önemli olan ametaller verilmiş. Hani bilmiyorsanız aşinalığınız olsun diye bu köşeye yazılmış. Şimdi mesela aynı cins ametaller derken H2, F2, O2, O3, S4, P8 gibi aynı cins ametaller bir araya gelirse apolar kovalent bağ. Yani şöyle düşün, P8, 8 tane P. Hepsi aynı harf. Dolayısıyla bu apolar kovalent bağ. Farklı ametal atomları bir araya gelirse nasıl bağ oluşacaktır arkadaşlar? Polar kovalent bağ oluşacak. Ne gibi? Mesela H2O, hidrojen ametal, oksijen ametal, farklı cins. Veya CF4 karbon ametal, flor ametal farklı cins olduğu zaman da polar kovalent bağı elde etmiş oluyoruz. Tamam. Şimdi önemli, burada az önce şu sayfada da vardı bunlar. Bakın buraya da alınmış. Önemli ametaller bunlar. Bunları bilmek lazım mı? Evet, zamanla da öğreneceksiniz. Periyodik tabloda da bunları anlatıyoruz zaten. Ama burada da aşinalık olsun diye verilmiş arkadaşlar. Peki kovalent bağlı bileşiklerin sevgili arkadaşlar Lewis yapısı ve gösterimi nasıl? Şimdi bakın şöyle. Kovalent bağlı bileşiklerin Lewis yapısını yaparken değerlik elektronları burada rol alıyor. Son katmanlarında bulunan değerlik elektronları Lewis yapısını çizerken işimize yarayacak arkadaşlar, tamam mı? Bu elektron bağların bazıları bağ oluşumuna katılacak. Bu değerlik elektronların bazıları bağ oluşumuna katılacak. Bazıları ise bağ oluşumuna katılmayacak. Şimdi bağ oluşumuna katılan elektron çiftine arkadaşlar biz ortaklanmış elektron çifti diyoruz. Şöyle yazalım. Ortaklanmış elektron çifti. Yani bağlayıcı elektron çifti diyoruz. Bakın burada mesela oksijen, şuna dikkat ederseniz bağ oluşumuna katılan 4 elektron var. İşte ortaklanmış elektron çift sayısı 2. Bağ oluşumuna katılan 2 elektron var. Ortaklanmış çift sayısı 1 gibi. Bağ oluşumuna katılmayan, burada katılmayan elektron çifti neyse ne diyeceğiz biz? Ortaklanmamış elektron çifti ifadesini kullanacağız. Şimdi buraya dikkat edin. Mesela hidrojende bağ oluşumuna katılmayan elektron yok. Ama florda bağ oluşumuna katılmayan 2, 4, 6, 8, 10, 12 yani 6 çifttir diyeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Dikkat. Peki bunun dışında atomlar arasındaki ortaklanmış elektron çifti çizgiyle gösterilir. Bu çizgi, bakın şimdi şöyle. Mesela hidrojen şöyle göstereyim ben size. Şurada bağ oluşumuna katılan iki elektron var ya. Bu bir bağ yapar. Bir tane, her iki elektron bir bağ demektir. O zaman şöyle göstereceksiniz. İşte bu. Mesela burada bağ oluşumuna katılan kaç elektron var? 4. 2 bağ var. Gördünüz mü? Bağ oluşumuna katılan kaç elektron var? 6. Kaç bağ olacak? 3 bağ. Her bağ bir iki elektrondan meydana geliyor. Unutmayın. Tamam. Şimdi kovalent bağı kendi arasında arkadaşlar apolar kovalent bağ ve polar kovalent bağ diye ikiye ayrıldık ya. Apolar kovalent bağ aynı cins ametallerden oluşuyorsa biz buna apolar kovalent bağ, yani kutupsuz kovalent bağ. Farklı ametallerden oluşuyorsa bunlara ne diyeceğiz arkadaşlar? Polar kovalent bağ. Bakın H2 dediğimiz aynı elementlerden meydana geldiği için apolar. O2 aynı cins ametallerden bir araya geldiği için apolar. N2 aynı cins ametallerden bir araya geldiği için apolar. Peki HCl'ye baktığımızda farklı cins ametaller olduğu için polar kovalent bağ. CO2 farklı cins ametaller olduğu için kovalent bağ. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın şurada bir paragraf var. Ben bu paragrafı okumadan kendim ifade etmek istiyorum. Hatta şöyle bir yer. Şimdi CO2'yi şu şekilde açalım.
Bakın bu şekilde açtığımı düşünün. Burada elektronegativitesi yüksek olan kim var arkadaşlar? Oksijen var. Elektronegativite bağdaki elektronları çekme gücü. Bağdaki elektronları çekme gücü oksijenin daha büyük olduğu için oksijen çeker. Oksijen çektiği için kısmen eksidir oksijenler, karbon ise nedir? Kısmen artıdır. Mesela HCl bileşiğinde bağdaki elektronları, bu iki elektronu elektronegativitesi 7A'da olan klor daha çok çekecek. Daha çok çektiği için kısmen eksi, kısmen artı. İşte bu kısmen eksilik ve kısmen artılıktan dolayı kutuplu ifadesi kullanılır. Peki H2'de ise hidrojenlerin arkadaşlar elektronegativiteleri aynı olduğu için birbirlerini eşit miktarda çekerler. Kısmen eksilik, kısmen artılık olmaz. Aynı şey O2 için, aynı şey N2 için de geçerlidir. Dolayısıyla burada elektronegativitesi apolar kovalent bağda elektronegativitesi yüksek olan element olmadığı için molekül kendi içinde, bundan dolayı da kutupsuz, yani apolar kovalent bağ ifadesini kullanırız. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi hemen örnek 1'e bakalım beraber. Aşağıdaki maddelerden hangisinin kimyasal bağ türü karşısında yanlış verilmiştir? Tamam. Şimdi burada bakın dikkat edin. Hidrojen 1A'dadır ama ametaldir. Karbon 4A'dadır, ametaldir. Azot 5A'dadır, ametaldir. Oksijen 6A'da ametal, flor 7A'da ametal. Bunların her birine ben ametal diyeceğim. Fakat sodyuma baktığımda 2, 8, 1 diye açılır. 1A'dadır ve nedir arkadaşlar? Metaldir. Tamam. Şimdi dolayısıyla karbondioksit bileşiği arkadaşlar kovalent bağlı bileşiktir. Farklı cins ametaller olduğu için polar kovalent bağdır. Tamam, bu doğru. Peki NH3'e baktığımızda azot ametal, hidrojen ametal kovalent bağdır. Bu yanlış işaretlenmiş. Farklı cins ametaller olduğu için polar kovalent bağ olacaktır. B şıkkı yanlıştır. O2 aynı cins ametaller olduğu için kovalent bağ, oksijen ametal aynı cins ametaller olduğu için apolar kovalent bağ. Hidrojen ametal, flor ametal kovalent bağ. Farklı elementler olduğu için polar kovalent bağdır. Sodyum metal, flor ametaldir. Metal ametal olduğunda iyonik bağdır. Doğru. Cevabımız B şıkkı olacaktır. İkinci örneğe de bakalım. Maddeleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi şöyle bakalım. Arkadaşlar karbon 4A'dadır ve ametaldir. Şuraya ametal diye yazalım. Klor 7A'dadır ve ametaldir. Ama sodyuma baktığımızda sodyum 1A'dadır ve nedir arkadaşlar? Metaldir. Şimdi Cl2 molekülüne baktığımızda aynı cins ametaller olduğu için ne diyeceksiniz buraya? Apolar kovalent bağ. CCl4'te karbon ametal, klor ametal farklı cins olduğu için ne diyeceksiniz? Polar kovalent bağ.
Tamam. Sodyum klorürde sodyum metal, klorometal, iyonik bağ diyeceksiniz. Birinci iki atomlu elementtir. Doğru. O2, Cl2. İkinci bileşik moleküldür. Kovalent bağlı bileşikler için molekül kelimesi kullanılır. Doğru. Üçüncünün atomları arasında elektron ortaklaşması değil, iyonik bağda elektron alışverişi vardır. Dolayısıyla bu yanlıştır. Birincinin atomları arasında apolar kovalent bağ. Çünkü Cl2 aynı cins metaller. İkincide ise farklı cins metaller olduğu için polar kovalent bağdır. Cevap C şıkkı olacaktır. Şimdi moleküllerin Lewis yapısını nasıl çizeceğiz arkadaşlar? Şimdi burada apolar kovalent bağ ile başlamış F2. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. F açılmış. Son katmanında kaç elektron var? 7. Şimdi iki tane F'yi yan yana alıyorsunuz. Her F'nin bakın bir de ne değerli kalıyor? Eksi 1 şuraya yazayım. Eksi 1 değerli kalıyorsa bir bağ olacak. Yani ortada bir bağ olacak. Sonra her F'nin son katmanında kaç elektron olacak? Bu da son katmandaki elektron sayısı. 7 elektron. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Böyle yapıyorsunuz. Bakın diğer F'ye yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İşte budur. Tamam mı arkadaşlar? Ortaklanmış elektron çifti bağdaki elektronlardır. Bir bağ olduğu için 2 elektron yani bir çifttir. Ortaklanmamışa baktığımızda 2, 4, 6, 8, 10, 12'den 6 çifttir. Aynı cins metaller olduğu için apolar kovalent bağdır. Şimdi oksijen kaç A grubundadır? 6A'da. Ne değerli kalır? Eksi 2. O zaman kaç bağ yapacak? 2 bağ. Bakın bunu ben kendim çizeceğim buraya. Şimdi oksijeni alıyorum buraya. 2 bağı ortaya koyuyorum. Sonra o oksijen son katmanında 6 elektron olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diğer oksijeni de yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ortaklanmış yani bağlayıcı elektron çifti bağdaki elektronlar 4 elektron. Bunlar ortaklanmış. 4 elektron bulundurduğuna göre 2 çifttir. Ortaklanmamış dediğimiz şunlar 2, 4, 6, 8. Aynı cins metaller olduğu için apolar kovalent bağdır. Tamam. Şimdi etkinliği yapalım. Aşağıdaki moleküllerin Lewis yapısını siz yapın. Hadi başlayalım. Şimdi azot 7'yi ben şuraya açayım arkadaşlar. 2, 5. Kaç A grubu? 5A. Ne değerli kalır? Eksi 3. Yani 3 bağ yapacak. Tamam mı? Şimdi 2 azotu karşılıklı alıyorsunuz. Ortaya 3 bağı yerleştiriyorsunuz. Ama her azotun son katmanına 5 elektron. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer azot 1, 2, 3, 4, 5. Tamam mı? Peki bağlayıcı elektron dediğimiz veya ortaklanmış elektron dediğimiz neydi? Bağdaki elektronlar. Kaç elektron var? 6. Çift 3. Ortaklanmamış 2, 4, çift 2. Aynı cins Ametaller olduğu için ne diyeceksiniz? Apolar kovalent bağ. Şimdi Cl2'yi açalım. Cl17. 2, 8, 7. Kaç A grubu? 7A. Ne değerli kalıyor? Eksi 1. Eksi 1 değerli kaldığına göre kaç bağ olacak? 1 bağ. 2 Cl arasına bir bağı yerleştiriyorsunuz. Şimdi son katmanı 7 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diğer klora bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ortaklanmış yani bağdaki elektronlar. 2 elektron, 1 çift. Ortaklanmamış 2, 4, 6, 8, 10, 12, 6 çift. Aynı cins ametallerden oluştuğu için ne diyeceksiniz? Apolar kovalent bağ diyeceksiniz. Tamam. Örnek 3'e bakalım. X2 molekülünün Lewis yapısı verilmiş. Bu molekülle ilgili hangileri doğrudur? Bakın şimdi X2 molekülü. Şöyle şu ortadakiler var ya, bunlar bağ. Tamam mı? Kaç tane? 4 elektron var. Demek ki 2 bağ var. Sonra geri kalanları şöyle yerleştiriyorsunuz. İkili kovalent bağ içerir. Doğru. Değil mi? Ortaklanmış elektron, bu bağdaki elektronlar ortaklanmış elektrondur. Kaçtır o da arkadaşlar? 4 elektrondur. Çiftini sorduğu için 2 diyeceksiniz. Yanlış. Değerlik elektron sayısı. Değerlik elektron sayısını şöyle buluyorsunuz. Bakın dikkat. Etrafındaki noktayı sayıyorsun. Bağı ortadan 2'ye bölün. Şurası kaç nokta var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman X'in değerlik elektron sayısı 6'dır. Doğru. 1 ve 3 ile cevap D şıkkı olur. 4'e de bakalım. Bir molekül ile ilgili verilen bilgiler aşağıdaki gibidir. Bu molekül aşağıdakilerden hangisi olabilir? 2 atomludur. Tamam. Bakın N2 2 atomlu, O2 2 atomlu, H2O 3 atomlu. Bunu eledim. F2 2 atomlu, HF 2 atomlu. Ortaklanmış elektron çift sayısı 3. Yani bağdaki elektronlar. Şimdi bakın burada bağda 2 elektron çift 1. Bunu eledim. Bu bağda 4 elektron var, çift 2 eledim. Bu bağda 2 elektron var, çift 1 eledim. Bu bağda 6 elektron var, çift olarak 3'tür. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? A şıkkı olacaktır. Peki polar kovalent bağlı bileşiklerin Lewis'ini nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Hidrojen klorürde bakın hidrojeni açtım, kloru açtım. Şimdi bizim yapacağımız bileşiğin formülü HCl. H ile Cl'yi böyle yan yana koyun. Peki klor 7A'da ne değerli kalıyor? Eksi 1. Bir bağ yapacak. Zaten bir tane H bağlanmış. Şöyle bir bağı ortaya koyun. Sonra hidrojenin etrafında bir nokta olacak bu. Klorun etrafında 7 nokta olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Ortaklanmış elektron çift sayısı şu bağdaki elektronlardır. 2 elektrondan bir çift. Ortaklanmamış elektron çift sayısı 6'dır.
Pardon, elektron sayısı 6'dır, çift 3'tür. Farklı ametaller olduğu için polar kovalent bağdır. Şimdi beraber H2O'ya bakalım. Bakın hidrojen ve oksijen açılmış. Burada merkez atom olan oksijeni böyle koyalım. Birer tane de hidrojeni var. Yan yana yerleştirdik. Oksijen 6A'da eksi 2 değerli kalıyor. 2 bağ yapacak. 2 bağımı yerleştirdim oksijen. Hidrojen de zaten 1 bağ yapıyor. Hidrojenin etrafında bir nokta olacak. Bakın hidrojenlerin bir noktası var. Oksijende 6 nokta olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Sonra arkadaşlar şöyle merkez atom olan oksijende ortaklanmamış elektron sayısı 4 ve dolayısıyla çift 2'dir. Bu elektronlar bu bağdaki elektronları aşağı doğru iter. Onun için böyle 180 derece açmayacaksınız. Aşağı doğru kolları kıracaksınız, budur. Gördünüz mü? Farklı cins ametaller olduğu için polar kovalent bağ. Bağlarda 2 elektron burada var, 2 elektron burada var. O bağlayıcı elektron sayısı 4, çift olarak da 2'dir arkadaşlar. Şimdi etkinlik 2 ile devam edelim. Aşağıdaki moleküllerin Lewis yapısını çiziniz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın karbon 6'ya bakalım. Karbon 6 2 4. Oksijen 8'i açıyorum 2 6. Karbon 4 bağ yapar 4A'da. Oksijen 6A'da eksi 2 değerli kaldığı için 2 bağ. Şimdi merkez atom C'yi bir tane olanı ortaya koydum. 2 oksijeni yana yerleştirdim. Karbon 4 bağ yapmalı, oksijen 2 bağ. Bakın şöyle yazarsam oksijen 2 bağ yaptı. Bir de buraya 2 yazarsam oksijen 2, karbon 4 bağ yaptı. Karbonun etrafında 4 nokta olacak. 1, 2, 3, 4. Oksijenlerde 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 budur. Ortaklanmış bağdaki elektronlar toplam kaç tane? Bakın 4 burada var, 4 burada var, 8. Çift olarak 4. Ortaklanmamış noktalar da 4 tane, 8 tane 4'tür. Kovalent bağ türü farklı cins ametaller olduğu için polar kovalent bağdır diyeceksiniz. Tamam. Şimdi NH3'ü açalım. Azotu 7, 2, 5 diye açılır. 5A'dadır. Eksi 3 değerli kaldığı için 3 bağ yapar. Hidrojen 1, 1A'dadır, 1 bağ. Şimdi bir tane olan azotu ortaya koyuyorum. Hidrojenleri de şöyle yanlarına 3 hidrojen olduğu için yerleştirdim. Hidrojenler 1A bağ yapsın. Azot 5, şimdi hidrojen, azot 3 bağ yaptı. Hidrojenler 1 bağ. Hidrojenlerde 1 nokta var şu köşelerde. Azotta 5 nokta. 1, 2, 3, 4, 5. Olay bu. Merkez atom olan azotta ortaklanmamış elektron çifti içerdiği için bu kolları aşağı doğru iter. Şekliniz şu şekilde olacaktır. Kollar hafif aşağıya doğru.
Şimdi bağ sayısı kaç arkadaşlar? 3. Her bağ 2 elektrondan meydana geldiğine göre ortaklanmış elektron sayısı 6 çift 3'tür. Ortaklanmamış 2 elektron var, 1 çifttir. Farklı cins ametaller olduğu için ne diyeceksiniz? Polar kovalent bağ. Şimdi CH4'e bakalım beraber. Karbon 6, 2, 4. 4A grubunda 4 bağ yapar. Hidrojen 1, 1 bağ yapar. Şimdi karbonu ortaya yazdım. 4 bağ yapsın. Birer tane de hidrojen bağladım. Hidrojenlerde 1 bağ. Şimdi bakın karbonun etrafında 4A'da ve 4 noktası var. Hidrojenlerde de 1 nokta var. Toplam 4 bağ var. Her bağ 2 elektrondan meydana geldiğine göre bağlardaki toplam elektron sayısı 8. Yani ortaklanmış çift sayısı 4. Bağlayıcı elektron çift sayısı 4. Ortaklanmamış elektron yok. Farklı cins ametaller olduğu için ne diyeceksiniz? Polar kovalent bağ. Şimdi arkadaşlar bor 5'i açıyorum ben. 2, 3. Şimdi bakın burada dikkat. Önemli, dikkat, önemli diyorum. İstisna. Bor 3A'dadır ama yarı metaldir. Tamam mı? Unutmayın. Yarı metal olduğu için kimyasal olarak ametal gibi davranır. Yani boru ametal gibi düşüneceğim ve 3 bağ yapıyor. Hidrojen 1A'dadır. Bu da ametaldir. O zaman BH3 bileşiği boru ametal gibi düşündüm. Hidrojen de ametal. Borun özel durumundan dolayı istisna dedim. Kovalent bağlıdır ametallerden bir araya geldiği için ve BH3 bileşiği farklı cins ametaller olduğu için polar kovalent bağdır. Şimdi arkadaşlar bor 3 bağ yapsın. 3 tane hidrojeni bağlayalım. Tamam, şuralara bağladım. Her bir hidrojenin birer noktası var. Borun etrafında D son katman 3 olduğu için 3 nokta olacak. Gördünüz mü? Bu. Peki toplama 3 bağ var. Elektron sayısı 3 çift 3'tür. Ortaklanmamış elektron da bulunmamaktadır. Bor BH3'te bora özellikle dikkat edin. Bor yarı metaldir. Kesinlikle kimyasal olarak ametal davranır ve ametallerle kovalent bağ yapar arkadaşlar. Dikkat. Tamam. Hemen çözümlü bir örnek var, ona bakalım. Aşağıdaki moleküllerden hangisinin atomlar arasındaki bağ türü polar kovalent, toplam bağ sayısı 3. Bir kez burada C şıkkına baktığınızda N2 atomlar arası aynı cins ametallerdir. Bu apolar kovalent bağdır. HF'ye baktığımızda HF farklı cins ametaller olduğu için bağ türü polar kovalenttir ama bağ sayısı bir tanedir. Şudur bağ. Gördünüz mü? Yani şöyledir bağ. Dolayısıyla bu da olmaz. CO2 farklı cins ametallerden oluşmuş polar kovalent bağ ama toplam kaç bağ vardır? Şöyle çizersem 4 bağ. Bunu da eledim.
NH3'e baktığımızda, hatta NH3'ten önce şuraya bakalım. Bakın bu farklı cins ametallerden meydana gelmiş C2H4 bileşiği polar kovalent bağ. Şimdi bunu açalım. 2 tane C ortada şu var. Birer tane de H. Bakın böyle gösterdim. Toplam kaç bağ var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 bağ var. Bunu da eledim. Son olarak da B şıkkındaki NH3'e bakıyorum. NH3 bir hidrojen böyle bağlanmış. Evet bu. NH3 arkadaşlar formül olarak farklı cins ametallerden meydana gelmiş polar kovalent bağ ve 3 tane bağ içerir. Cevap B şıkkı olacaktır. Bu örneğe de bakalım. Lewis yapısı HCl şeklinde olan molekül için hangileri doğrudur? Şimdi bakın H 2.1 bağ Cl şöyle. Gördünüz mü? Peki klor atomu ortaklanmış elektron çift sayısı bağdaki elektronlardır. Şurası ortaklanmış, yazayım ben buraya. Toplam kaç elektron var? Elektron sayısı 2. Çift 1'dir. Bu yanlış. Tamam mı arkadaşlar? 3 çift ortaklanmamış. Şunlar ortaklanmamıştır. 6 elektrondan çift 3'tür. Doğru. Toplam bağ sayısı 1'dir. Doğru. 2 ve 3 ile cevap E şıkkı olacaktır. Peki 5. örneğe de bakalım arkadaşlar. N2 molekülü ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi az önceki örneklerde gördük. N2'nin Lewis'i şu şekilde arkadaşlar. Tamam mı? Şu. Atomlar arasında üçlü bağ vardır. Doğru. Atomlar arasında polar kovalent bağ değil, aynı cins ametaller olduğu için apolar kovalent bağ vardır. Ortaklanmış elektron çift sayısı. Tamam. Şurası. Toplam kaç elektron var? 2, 4, 6 elektron. Şuraya yazalım mı? Ortaklanmış elektron sayısı 6. Çift 3'tür sevgili arkadaşlar. Ortaklanmamış ise 4 elektron var. Çift 2'dir. Yanlış. Yalnız 1 ile cevap A şıkkı olacaktır. Altıncı örneğe bakalım. Bir bileşikle ilgili bilgiler veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bileşik olabilir? Tamam. Ortaklanmış yani bağdaki elektronların çift sayısı toplam kaç olması gerekiyormuş arkadaşlar? 3 olması gerekiyormuş. Peki çift sayısı. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 çift. Bu olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu olabilir. Burada 2 çift. Bunu eledim. Burada 2, 4, 4 bağ var. 8 elektrondan 4 çift. Burada da yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 elektron var. Bu da ne yapacaktır? 2 çift. Dolayısıyla A veya B şıkkı olur. Merkez atomun ortaklanmamış elektron çifti 1'dir. Bakın burada merkez atom bor. Boşta kalan elektron yok. NH3'te N'dir merkez atom. Ortaklanmamış elektron çift sayısı boşta kalan 2 yani 1'dir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacaktır.
Peki, şimdi sizinle birlikte arkadaşlar bir de şu etkinliğimizi yapalım beraber. Tamam. Bağ türünü karşısına ve işaretiyle ya belirtiniz. Peki, şimdi karbon burada tek tek belirlememiz gerekiyor ama karbon 4A'dadır ve ametaldir. Ben şöyle ametal olanlara A diyeyim. Azot 5A'da ametal, oksijen 6A'da ametal, flor 7A'da ametal. Magnezyum 2A'da metal, fosfor 5A'da ametal, klor 7A'da ametal, potasyum 1A'da metal, şöyle M diyeyim buraya da, brom 7A'da ametal. Şimdi sevgili arkadaşlar karbondioksitte karbon ametal, oksijen ametal. O zaman kovalent bağ var. Farklı cins ametaller olduğu için polar kovalent bağ. Klorların ikisi de ametal. Aynı cins ametaller olduğu için apolar kovalent bağ. Potasyum metal, klor ametal. Metal ametal olduğu için iyonik bağ. Aynı cins ametaller O2 olduğu için apolar kovalent bağ. Fosfor ametal, flor ametal. Farklı cins ametaller olduğu için polar kovalent bağ. Azot ametal, oksijen ametal. Farklı cins ametaller olduğu için polar kovalent bağ. Magnezyum metal, oksijen ametal. Onları burada yazdık arkadaşlar. Metal ametal olduğu için iyonik bağ. Br2 aynı cins ametaller olduğu için apolar kovalent bağ. Potasyum metal. Bakın dikkat edin, bu metal. Şu bir kök. Metal kök iyonik bağdır arkadaşlar. Tamam.